Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hesabınız çalındıysa nasıl kurtarabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak e, ben hesabımdan çıkış yapacağım. Siz sakın öyle bir şey deme, denemeyin çünkü şifresini bilmiyorsunuz. Benim yaptıklarımı yapmak zorundasınız. Hesap oluştur diyeceğim. Hepsini sallıyorum arkadaşlar şimdi şu anda. Şimdi adımız ne olsun? Tamam. Bu isim güzel. Mert Pani. Tamam. Şifremi tamamen sallıyorum arkadaşlar. Ve hesabı oluşturuyorum. Doğrulansın. Tamam. Şimdi buradan hesabınız çalındıysa, şifresini birisi değiştirdiyse bu ekrana attı. Nasıl kurtarırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak buradan Google'a gelmeniz lazım. Buraya Roblox Support yazacaksınız. İlk çıkan yere tıklayacaksınız. Şu anda ben hesabımdayım. Hemen çıkış yapayım. Mert Penny. Tamam. Bunu sallay sallayabilirsiniz. İsterseniz sizin kendi doğum tarihinizi yazın. Yazıyorum. Pani. Mert Pani. Buraya e-posta adresinizi giriyorsunuz. Onaylıyorsunuz. gmail nokta com. Buradan cihaz türünüzü seçiyorsunuz. Sizinki Android olabilir, Amazon olabilir, Xbox olabilir, PlayStation olabilir. İşte bir sürü şey var. Ben P C seçeceğim çünkü P C benim bilgisayarım. Yardım kategorisi türüne tıklıyoruz. Hesap hacklendi veya giriş yapılmıyor. Buradan da şifremi unuttuğuma tıklıyorsunuz. Sizinki veya hesap hacklendiye de tıklayabilirsiniz. Buradan iki, işte birini seçin siz. Şifremi unuttuğuma tıklıyorum ve buraya forgot password. Buraya yazalım. Merhabalar. Ben Roblox şifremi şifremi unuttum ve hesabıma giremiyorum.
Lütfen hesabımı kurtarın. Devam ede tıklıyoruz. Bir dakika, iyi günler yazmayı unuttuk. İyi günler Mert Mert Pani. Kul ya da Mert Pani yazın gitsin. Devam ete tıklıyoruz. Evet, geldim arkadaşlar. Bulmacaya başlayın diyorsunuz. Buradan bunu aynı şekilde getiriyorsunuz ve devam et diyorsunuz. Burada sorunu çözmek için bizimle sohbet etmeye devam et diyor. Sohbet edin. Evet. Hmm. Altı haneli kod. Aa, burada. Evet, kodu gönderdi. Atıyoruz. Tamam. Şimdi buradan arkadaşlar çıkıyorsunuz ve maile giriyorsunuz. Burada bir şey olmayacak şu anda. İlk olarak Roblox'a giriyorsunuz arkadaşlar. Pardon, buradan kullanıcı adını veya şifreni mi unuttuğuna tıklıyorsunuz. Buradan e, mailinizi yazıyorsunuz. dört. Mailinize bakıyorsunuz. Bakın Mert Pani burada olacak. Gördüğünüz gibi ne? Bakın. Hesabınız burada arkadaşlar. Yani bir yere kaybolmadı, korkmayın onun için. Buraya tıklayıp şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Ben yeniden atacağım.
Düzgünce yazalım. Kaydetmeyeceğim ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hesabı kurtardınız. Bakın, mesaj vermiş. Hello. Bakın. Şimdi bakın arkadaşlar, bu hesabınızı şöyle ne ne diyeyim işte buraya kaydedecek e-postanızı. Sonra siz bunu doğrulayacaksınız. Sonra da istediğiniz kadar oynayacaksınız hesabınızda. Yani çalınırsa böyle şeyi kesinlikle yapın. E-posta değiştirdiyse arkadaşlar, yani onu onu da Roblox Support yazın aynısını. Sonra o birkaç gün sonra size yanıt verir ve şifrenizi sıfırlarsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.